Kampanyaları destekleyip İBB'nin hayata geçirmesine katkıda bulunabilirsiniz demiş. Eyvallah abi, çok böyle bir şey haber verdiğin için. Belediyeler artık ücretsiz bakıyor. <clears throat> Bu ne? CHP'li Ali Mahir Başarır. AK Parti Mersin Milletvekili Zeynep Gül Yılmaz kendisini trafikte durduran polisimize şerefsiz diyor. İki polisimiz de bayram arifesi günü açığa aldırıyor.
06 Zonguldak Giresun Yozgat 33. Siyah Passat. Araç
Evet, siyah Passat gördüğümüze göre.
çeşmeli ışıklarda durduruldu.
Şimdi plakanız otoyolda durmadan ihbar ediliyor. Otoyolda durmadan ihbar ediliyor. Ve sistemde milletvekili aracı olarak çıkmıyor.
Yani bu benim sorunum mu?
Ama tamam da bizim de sorunumuz. Allah korusun bir saldırı olabilir.
Benim sorunum mu? Bir de uzaklaş bak, içeri çemkiriyorsun ya, tükürük geliyor içeri.
Çemkiriyorsun içeri, tükrük geliyor içeri.
Uzaklaş. Kim ihbar ediyor benim arabamı?
Bir saniye.
Kim ihbar ediyor? Senin adın ne?
Bir saniye. Bir saniye.
Kim ihbar ediyor benim arabamı?
Ekipler PTS
Kimdi bu hanımefendi? Zeynep Gül Yılmaz. Zeynep Hanım, velev ki ben ettim. Velev ki ben ettim. Kimsiniz siz ya? Ya bir de avukatsın, hukuk insanı. Bak geçen aynısını CHP'li bir milletvekilinde yaşadık. O da hukukçuydu. Bu da hukukçu. Aynı şekilde milletvekili. Sözde senin benim vekilim. Seni beni temsil edecek. Biri polise git fotoğrafımı şeyden bul çeker. Meclis albümünden bul. Ben sana kimlik vermem der. Biri çemkiriyorsun. Kim ihbar edebilir beni? Kim? İngiltere kraliçesiyle mi görüşüyorum? Sen milletin seni orada temsil etsin diye seçtiği bir vatandaşsın. Altınıza bir araba verdiler, elinize yetki verdiler, bir yerden emir alarak indir kaldır yaptınız diye. Hayırdır ya, kraliçe falan mı oldunuz? Ben nasıl belli kurallara uyuyorsam sen de o belli kurallara uyacaksın.
Ekibe tükürürüm ya, böyle terbiyesizlik mi olur?
kayıtları düşmüş. Tamam tamam.
Ne zaman Erdemli'ye gelsem bu pislikle uğraşıyorum ben.
Milletvekili aracı olarak çıkmıyor.
Bu benim sorunum mu?
Neden?
Evet, senin sorunun.
Tamam, ben bir saniye.
Ver onu ver onu diyorsun ya.
Bir resmini çekin, ben amirime göstereceğim.
Terbiyesiz. Sen bana adını bir verir misin?
Çekin. Bir saniye hanımefendi.
Bana adını verir misin sen?
Hemen de bir tehdit. Elinde gücü var ya ki yazılana göre açığa da alınmış. Ne zamandan beri işini yapan açığa alınıyor? Ne zamandan beri işini düzgün yapan, yapması gerektiği gibi yapan polis açığa alınıyor? Hangi kanunda yazıyor bu? Ne zamandan beri olduğunu ben biliyorum. Daha önce polisleri sıraya dizip milletvekili çocuğuna polis seçtirtilen günleri de gördük biz. Çok uzak değil de. Hangi kanunda yazıyor bu? Ondan sonra sen polisten, askerden yahut memurdan çalışan herhangi birinden işini doğru yapmasını nasıl bekleyebilirsin? Sonra diyoruz ki bu sistemler neden çöküyor? Sistemlerin çökmesinin sebebini burada canlı canlı görüyorsunuz. Ne yapacaksın adını?
Hanımefendi bir saniye lütfen. Bilgi vereceğim şimdi şu an.
Şerefsize bak.
Küfür etmeyin, hakaret
Şerefsize bak diyor fotoğrafını çekerek.
etmeyin lütfen.
Hashtag polisimin yanındayım diye TT açan troller. Baba neredesiniz ya? Görevi başındaki memura hakaret de var çünkü işin içinde. Memura mukavemet de var. Eğer şunu aramızdan birisi yapsa karakolda biter günü. Çünkü memura mukavemet var. İşini yapmasını engelliyor. Görevi başındaki memura hakaret ediyor. Ki kendi partisinin lideri olan Sayın Cumhurbaşkanı'nın getirdiği kurala da uymayarak polisin fotoğrafını çekiyor. <laughs>
Terörist muamelesi yapıyorsun ya.
CHP'li MHP'li olmasının bir alakası yok. CHP'li olunca ortalık yangın yeriydi. Arkadaşlar bunu herhangi bir partili yapınca yangın yeri olması lazım. Merak edenler gitsin. Yani ben aynısını CHP'li, benzerini bir CHP'li milletvekili yaptı. Orada dedim ki eşek gibi o kimliği göstereceksin. Burada aynısını bu hanımefendiye de söylüyorum. Bu polis bir sıkıntı olduğunu söylüyorsa, arabanı sağa çek diyorsa çekeceksin. Ben nasıl çekiyorsam sen de öyle çekeceksin. Senin partin, milletvekilin, carçut hiç umurumda değil. En fazla yapacağın belki beni de bir gün karakola aldırırsın. Altınıza bir tane araba verince hepiniz biri kral oluyor, biri kraliçe oluyor. Kendi elinizde bir güç gelince 4 senelik, 5 senelik aman ben oldum falan oluyor. Kimsiniz ya siz? Böyle kendini tanımayınca mekan mühürlettiren valiler vardı. İki tweet'e hepsi biz öyle bir şey yapmadık aslında falan oldular.
Ben video kaydını alıyorum abi.
Kendileri bize hakaret ettiler. Artık terörist muamelesi yapıyor şu an dediler. Şu an haber merkezi ihbar ettik, anons ettik, aracı aldık. Hangi parti milletvekili kendileri?
AK Parti Mersin.
AK Parti Mersin Milletvekili. Ama yani bakın korumakla sormak istemiyor. Ben şubemizden öğrenirsiniz.
Şubemizden öğrenmem.
Şubemizden öğrenirsiniz. Şubemizden öğrenirsiniz.
Kimlik göreceğim. Hayır. Kimlik göreceğim.
Ne kimliği görmek istiyorsunuz?
Sağa yanaşın o zaman.
Kimlik göreceğim. Milletvekili şoförü çıkacak polisten kimlik görmek istiyor. Yani bir de elinde telefon fotoğrafını çekecek kimliğin ki daha sonra açığa alınsın.
Çıkar kimliğini abi.
Sağa yanaşın o zaman.
Sağa yanaş.
Yani Türkiye'de iş yapılmamasının sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar. Eğer işinizi yaparsanız sonucu bu. İşini düzgün yapan cezasız kalmıyor. Yapmayacaksın. Eğer elinde bir güç varsa karşındakinin susacaksın. İzin vereceksin.
Ki milletvekili şoförü gelip polise hesap sorsun.
Diye bir şey yok. Çıkart kimliği abi.
Hayır, vatandaşın, normal vatandaşın polise resmi kimlik sorma şansı var. Hakkı da var. Polis olduğundan emin olabilmesi için. Lakin buradaki polisler resmi polis. Zaten uygulamadalar. Saçmalık. Ki elinde telefonla çıkart fotoğrafını çekeceğim falan yapmasının niye olduğunu biliyoruz. Yani orada hakkını kullanmak, yani resmi ulan adam zaten.
Bir saniye.
Kimliği çıkart abi.
Tamam şöyle sağa yanaşın o zaman. Tamam şöyle sağa yanaşın o zaman, bekleyin gelin.
Sağa yanaş diye bir şey yok.
Müdürümü arayacağım.
Beni sağa çektin mi?
Tamam müdürümü arayacağım.
Beni sağa çektin mi?
Müdürümü arayacağım tamam.
Arabaya koştun değil mi?
Tamam müdürümü arayacağım.
Kimliği görebilir miyim?
Müdürümü arayacağım.
Abi bak, sen benden kimlik görme hakkın varsa benim de senden kimlik isteme hakkım var.
Bir saniye. Bir saniye. Tamam müdürümü arayacağım.
Müdürünü arama diye bir şey yok.
Müdürümü arayacağım.
Evet, bayram arifesi günü de açığa alınmış. Mevzu bu. Dediğim gibi sistem çürümesinin sebepleri bu insanlar. Kesinlikle kabul edilebilir değil. Şunlara, şuna, şunlara sessiz kalanın da ben vicdanına sokayım. Çok samimi söyleyeceğim. Hangi partiden olduğu hiç önemli değil. Çünkü eğer bu şekilde buna devam edilirse, bunlara sessiz kalınırsa, aman siyasetçi, aman elinde şu güç var, aman elinde bu güç var diye düğmeler iliklenirse, işini yapan insanların işinden çıkarılmasına izin verirse yarın da başkası yapacak bunu. Belki yarın birisi rüşvet alacak, polis diyecek ki dur alma, hop polisin fotoğrafını çekip açığa aldıracak belki de bir milletvekili. Ondan sonra Türkiye'de emniyet niye böyle, Türkiye'de hukuk niye böyle? İşte bu yüzden böyle. Eline azıcık güç geçen tövbe haşa kendini Allah sanıyor. Dün mesela TT açılmış, polisler intihar ediyor diye. Kimin umurunda ki? Ben defalarca söyledim, yine söylemeye de devam edeceğim. O işte olaylarda polisimin yanındayım diyen şovcu pezeveklerin hiçbiri bu konuda samimi değil. Bir ayda 30 polis intihar ediyorsa eğer, demek ki ciddi bir problem var, soruşturma açılması lazım. Buna karşı hiçbir şey yapılmıyorsa, buna karşı sessiz kalınıyorsa, bu tarz olaylara hiçbir şey yapılmıyorsa eğer, kimse polisin yanında falan değil. Polis özlük hakkı isterken neredeydiniz? 3600 isterken neredeydiniz? İşiniz gücünüz boş şov. Sözde polisi savunuyorlarmış. Hadi ya. Yani kimsenin umurunda değil ya. Ya bununla alakalı da gerekirse ben bir tane TT başlatacağım artık, çünkü bunların konuşu bu kabul edilebilir mi ya? Ay vallahi tansiyonum düşecek ya. Gerçekten ağlayacağım vallahi.